Sana Zülkarneyn hakkında sorarlar. De ki size ondan öğüt ve hatırlatma olarak bilgi vereceğim. Evet, kardeşimiz set soruyor değil mi?
Evet.
Sonra bir yol daha tuttu. İki seddin arasına kadar ulaştı. Onların sedlerin önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Bu ayetler zaten sembollerle ahir zamanı anlatan ayetler. Yani uzayda olan ve insanların bir daha karşılaşmayacağı, bilmeyeceği meçhul bir olayı Kur'an anlatmaz. Yani insanların asla karşılaşamayacağı, hayatta uygulamayacakları, insanları hiçbir şekilde ilgilendirmeyen bir bilgi Kur'an'da olmaz. Mutlaka hayatla bağlantılıdır. 93. İki set. Bir kere bir dağlık bölge olduğunu anlıyoruz. Onların önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizim onlar arasında bir sed inşa etmek için sana bir bölge verelim mi? Ya para verelim mi diyorlar. Şimdi ahir zaman ne var? Mehdiyetle ilgili bağlantılı. Güneydoğu'da dağlık set oluşturan bir bölge var. Bu bölgede Yecüc ve Mecüc, yani ne Yecüc Mecüc Güneydoğu'da? Kimler? PKK.
Evet.
Komünist Stalinist yapılanma. Bunlara şu an güç yetiyor mu? Yetmiyor. Devletin gücü yetmiyor yani şu an. Yani yetmedi şu ana kadar, görüldü. Bir dereceye kadar. Bu fitneyi ve belayı Mehdi'nin ortadan kaldıracağını anlıyoruz. Kur'an'da buna işaret ediliyor.
İnşallah hocam. Evet.
Bozgunculuk çıkarıyorlar. Bunlar da bozgunculuk çıkarıyor. Bizimle onlar arasında bir set inşa etmen, yani bu saldırıyı durdurmak, onların Türkiye giriş çıkışını engellemek, Türkiye'de çıkarttıkları fitneyi durdurmak için sana vergi verelim, Mehdi para kabul eder mi? Etmez. Dedi ki, Zülkarneyn Mehdi'yi ifade eden bir açıklamadır. Zülkarneyn Mehdi'nin diğer ismidir.
İnşallah.
Yani iki zamanlı, hem 1900'lerin hem 2000'lerin Mehdi'si.
İki zamanlı. İki büyük karnın, iki büyük zaman diliminin ortasına giriyor Mehdi.
Maşallah.
1900'ler ve 2000'ler.
Evet.
Tam onun kesişme noktasında Mehdi'nin görev yeri.
Maşallah.
Oksijen oranımız iyi oldu değil mi şu an?
Evet inşallah.
Evet, kapıyı kapatabiliriz. Dedi ki Rabbimin beni kendisine sağlam bir iktidarlı yerleşik kıldığı güç ve nimet imkan daha hayırlıdır. Demek ki Mehdi'ye Cenab-ı Allah sağlam bir iktidar, sağlam bir güç, sağlam yerleşik bir yapı verecek. Dolayısıyla paraya ihtiyacı olmayacak Mehdi'nin. Madem öyle diyor, bana güçle yardım edin de, yani insani güçle yardım edin de, sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel kılayım. Ben bunu yaparım, durdururum diyor. Ama siz bana insan desteği sağlayacaksınız. Demek ki daha önce bir insan desteği yok Mehdi'ye. Sonra insanların desteği sağlanıyor. Ayetten bunu anlıyoruz. Bana demir kütleleri getirin. İki dağın arası eşit düzeye gelince körükleyin dedi. Onu ateş haline getirinceye kadar dedi ki bana getirin, üzerine eritilmiş bakır dökeyim. Şu an kale kollar yapılıyor biliyorsun. Kale şeklinde. Ki bizim tavsiyemizden sonra bu oldu. Kale kolunun özelliği nedir? Demirden yapılmış kaleler. İçinde çok kalın demir katmanların olduğu, tank mermisinin dahi delemediği, kurşun geçirmez kaleler. Değil mi? Ve bakır da elektronik aksamı da bakırdan yapılıyor.
Maşallah.
Böylelikle onu ne aşabilir ne onu delmeye güç yetirebilirler. Demek ki Mehdi devrinde çok güçlü bir savunma sistemi yapılacak. Ne onu aşabilecekler ne onu delmeye güç yetirebilecekler. Hem maddi hem manevi Mehdi bu engeli, bu PKK engelini ortadan kaldıracak.
İnşallah.
İki set de budur yani Türkiye'nin sınır bölgesi işaret edilmiş oluyor.
Maşallah.
Yani yoksa gökteki dumanlar, gökte dumandan bir dağ oldu, onlar işte bir... Bunlar insanı ilgilendiren bir konu olmamış olur. Çünkü o görülmemiş bir şey, yani insanların asla bilmeyeceği bir şey.
Evet.
Kur'an bunu anlatmaz. Hayata geçecek, pratik olan, mutlaka görülecek olan şeyleri anlatır. Zülkarneyn, yani iki özellik, iki zaman, hem madde olan hem mana olabilen, yani hem madde olabilen, hem nur kesilebilen, hem 1900'lerin hem 2000'lerin görevlisi anlamına geliyor inşallah.
Maşallah.
Saçını ortadan ayırdığı için de Zülkarneyn deniyor. Yani saçını ortadan ayırıyor Zülkarneyn. Peygamberimizde olduğu gibi. İki belik saçlı anlamına da geliyor. Yani ima gibi olmasın da ben daha önce üniversitedeyken uzun yıllar saçlarım ortadan ayrılıktı benim. Ben sonra şey yaptım. Uzundu saçlarım. Demek ki biz de Zülkarneyn talebesiyiz ki biz de öyle saçlarımız ayrı. Hatta bizim üniversitede öğrenciler, bizim çocukların hepsi saçları ortada değil mi? Mustafa senin de saçın ortadan ayrılıyordu. Senin saçların ortadan ayrılmıştı. Değil mi? O dönemdeki çocukların hepsinin saçı ortadan ayrıktı. Altuğ Berke'nin saçı ortadan ayrıktı. Evet, o <laughs> noktadaki haberde de zaten görülüyor. Ortadan ayrık saç. Ona da zül, karn. Karn zaman demek. Zül iki zamanlı. Ama iki cihette demek anlamına da geliyor. Zül iki. Zu'dan geliyor zül. Karn zaman. İki zamanlı. Ama asıl 1900'lerin ve 2000'lerin insan anlamına geliyor. Çünkü iki büyük zaman bak. Bir 1900'ler, bir 2000'ler. Kesişme noktasında Mehdi. Bütün gelen Mehdi'ler şu ana kadar hep kendi asrının adamı olmuştur. İki asrın kesişme noktasında bir müceddit yok. Bir tek Mehdi'de var bu. İnşallah.
Maşallah.
Allah Mehdi'ye sapasağlam bir iktidar vereceği ve her şeyden bir yol vereceği anlaşılıyor 84. ayette. Zaten hep Mehdi'nin çıkışına uygun tarihler bak 84, 85, 86, 87 hep öyle gidiyor. Yani zaten Süleyman kıssasında diğer kıssalar hep böyle. Yani Mehdiyet'in tarihiyle uyumludur. Kur'an'ın ayet numaraları. Ebcedler zaten tam mutabık.
Maşallah.
Yecüc ve Mecüc aynı zamanda hem komünizme hem faşizme bakıyor. Yani ahir zamanın iki büyük belası. İkisini de yeneceğine işaret.
İnşallah.
Yani Kur'an zaten bunların sembolik anlamını çözmemizi ister. Yani akıl kullanmamız, kafa kullanmamızı ister. Bu Tevrat'ta da öyle mesela. Tevrat alimleri Tevrat üstüne çok derin düşünürler. Böyle yer altında onların çilehaneleri oluyor. Tevrat okumaları için salonlar oluyor. Role halinde Tevrat geliyor. O Tevrat üstüne onlar sürekli düşünürler. Yani oradaki sembolik anlam nedir? Allah neyi kastetti? Onu bulmaya çalışırlar.
Burada da bu açık açık önemli. Yani Ye'cüc ve Me'cüc, yani komünizm ve faşizm, iki büyük bela ahir zamanın.
İnşallah.
Ona karşı mücadele edeceği anlaşılıyor. Ahmet bin İshak der ki İmam Askeri Aleyhisselam huzuruna gittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ferman etti. Dedi ki Resulullah, o Mehdi bu ümmete Hızır Aleyhisselam ve Zülkarneyn gibidir.
Maşallah hocam. Evet.
Yani Hızır Aleyhisselam'ın ilmi vardır. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ismi kendisidir. Hızır'la sembolize edilen yine zat ve terbiyeyle ilgili olan anlatılan konuda da yine Mehdi'yi kastettim diyor Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Onu bildiriyor.
Maşallah.
Hızır Aleyhisselam kıssasında anlatılan Mehdi'dir. Yani her halükarda üstada uymak. Her halükarda. Mehdi masonların da üstadı olacaktır.
İnşallah.
Masonların üstadı zaten Hızır Aleyhisselam'dır.
İnşallah.
Masonlar diyor ki konuştuğumda, biz diyor dünyada olağanüstü bir insan olduğunda onu biliriz diyorlar. O bize bildirilir diyorlar. İstanbul'da olağanüstü birisi olduğunu biz hissettik diyorlar. Yani olağanüstülük var diye bize bildirildi diyorlar İstanbul'da.
İnşallah.
Dünyanın neresinde olursa olsun olağanüstü birisi olursa biz mutlaka gider biz onu buluruz dediler. Yani Himalayalarda olsa, Kuzey Kutbu'nda da olsa eğer olağanüstüyse o insanı bize bildirirler dedi. Üstad, Mason üstadı.
Maşallah.
Yani bizden gizli kalmaz dedi. Onlar mutlaka o dünya yöneticilerin içerisindedirler dedi.
İnşallah.
Demek ki Kur'an'da belirtilen Hızır kıssası ve Zülkarneyn kıssasında anlatılan Mehdi.
İnşallah.
Bunu kim söylüyor? Peygamberimiz söylüyor.
İnşallah.
Sembolize olarak anlatılmış. Sembolize edilerek anlatılmış. Hızır'dan anlatıyor ama Hızır ahlakındadır. Aynı Hızır gibi hareket edecek. Zülkarneyn gibidir. Aynı onun gibi hareket edecek ve Zülkarneyn kıssasında anlatılan onun hayatı anlatılmış oluyor. Ama onun sırrını Mehdi çözecektir. Hızır'ın sırrını da yine Mehdi çözecektir. Yani oradaki sembolleri Mehdi çıkaracaktır.
İnşallah.
Ama biz de öncüsü olarak işte dilimizin döndüğü kadar Mehdiyet'in bereketiyle, Hızır Aleyhisselam'ın bereketiyle inşallah bir kısım bilgiyi nacizane size aktarıyoruz.
Maşallah hocam. Allah razı olsun. İnşallah.
Kur'an üstünde düşünülüp sembolik anlamları çözeceğimiz bir kitaptır.
İnşallah hocam.
Yani Allah ilham eder. İnşallah.
İnşallah.
Mesela Tevrat da demin de anlattım. Museviler mesela Tevrat'ı alırlar. Saatlerce düşünürler. Müthiş zekidir Museviler. Beyni çok kullanırlar Tevrat üstünde. Acayip düşünürler. İşte yer altında böyle kaya oyması, ibadethaneleri oluyor. Sırf Tevrat okumak. Günlerce oradan çıkmıyorlar. O yaşlı Museviler de öyle mesela 70, 80, 90 yaşında ayakta okuyorlar Tevrat'ı. O kıyafet de üstlerinde. Oradaki hikmetleri çözmeye çalışıyorlar. Tevrat'ın içindeki sırları çözmeye çalışıyorlar. Kur'an sırla doludur. Ama çok az düşünülüyor. Bak mesela diyor ki ayette, 86. ayet. Sonunda güneşin battığı yere kadar ulaştı ve onu kara çamurlu bir gözede batmakta buldu. Japonya, güneşin battığı yer olarak bilinir. Yani birçok yerde. Bayrağı da güneş biliyorsunuz. O tsunami'de kara çamurlu bir gözede, yani kara çamurlu bir deniz görünümünde güneşin battığını gördük. Simsiyah deniz. Deniz simsiyah oldu tsunami'den sonra. Ve hiç görülmemiş bir şey oldu. Güneş o kara çamur görünümündeki denizin içinde battı. Yani ufukta. Ve mühim bir olaydı bu yani. Çok mühim bir olaydı. Ey Zülkarneyn, istersen onlara ya azaba uğratırsın veya içlerinde güzelliği ilke edinirsin. Azap mesela askeri güç de kullanılabilir. Zülkarneyn neyi tercih ediyor? Güzelliği. Ne demek güzellik? Sevgi. Nasıl güzellik? İnsanda güzellik, eşyada güzellik, bitkide güzellik, her yerde güzellik. Zülkarneyn onu tercih ediyor.
İnşallah.
İsterse güç kullanabilir. Ama gücü kullanmıyor, güzelliği kullanıyor.
İnşallah.
Hep güzel. Bu ne? Kim anlatılıyor? Mehdi anlatılıyor. Dedi ki kim zulmederse biz onu azaplandıracağız. Mehdi devrinde kan dökmek yok. Ama kimse de kıllık yapamaz. Böyle çocuk kaçırma, çocuk katilliği, şu bu falan mümkün değil.
Evet. Sonra Rabbine döndürülür. Bak ahirette asıl Allah azap verecek olan Allah. Allah korkusu hatırlatılıyor.
İnşallah.
Mehdiyet'in asıl silahı Allah korkusudur. O da onu görünmemiş bir azapla azaplandırır. Ebcedi ne? 2007.
Maşallah.
Şimdi bu böyle bir tevafuk olur mu? Özel bir işaret var. Bak kim iman eder ve salih amelde bulunursa, bak iman edecek ve samimi olursa, onun için güzel bir karşılık vardır. Bak güzel. Zülkarneyn'de ne hakim? Hep güzellik. Hep güzellik. Mehdi'de nedir? Hep güzellik. Hep güzellik. Ana konu bu. Güzellik ve sevgi. Ona buyruğumuzdan kolay olanı söyleyeceğiz. Mehdi'nin özelliği nedir? Dini tahfif etmesi. Dini kolaylaştırması. Peygamberimiz söylüyor Mehdi için. O dini tahfif edecek. Muhyiddin Arabi Hazretleri de belirtiyor. Onun özelliği, Mehdi'nin özelliği dini tahfif etmesidir. Yani dini kolaylaştırıp hafifletmesi. Ağır buyrukları, yobazların uydurduğu zırvaları kaldırıp dini arı ve temiz hale getirmesi. Gerçek haline çevirmesi. Bak ona buyruğumuzdan kolay olanı söyleyeceğiz. Dini kolay olarak anlatacak. Sonra yine bir yol tuttu. 89, 1989 yılına işaret ediyor. Daha önce de söylemiştim ya, hep tarihler o Mehdiyet'e göredir. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı ve o güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Demek ki güneşten korunmak da önemli. Bak Kur'an burada bir şey işaret ediyor. Gizli bir işaret. Demek ki o devirde insanlar plaja girecek. Plajlara girecekler. İnsanlar güneşin altında olacaklar. Büyük kitleler. Mesela milyonlarca insan güneşin altında çıplak olacaklar. Bak güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Güneşin doğduğu yere kadar ulaştı. Demek ki bir plaj görüyor. Bir plaj görüntüsü var. Yani insanların denize girdiği, üzerlerine rahatça güneşin geldiği bir yer. İşte böyle onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu biz ilmimizde büsbütün kuşatmıştık. Mehdi'de ne var? Özü kapsayan bilgi var. Ya hurafe yok. Demagoji yok. Lafı uzatmıyor. Dil cambazlığı yapmıyor. Dil oyunları yapmıyor. Özü neyse tam doğrusu onu anlatıyor. O bu konuya işaret etmiş ayet.
92, Mehdiyet'in 1992 mühim bir dönüm noktasıdır. Sonra bir yol daha tuttu diyor. İki seddin arasına kadar ulaştı. Onları sedlerin önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Mesela orada Kürtçe bilen kardeşlerimiz var. Türkçe bilmiyorlar. Kürt kardeşlerimize karşılaşmış oluyor. Ama bak Kürt kardeşler oradakiler ne diyorlar? Ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc, PKK yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasında bir sed inşa etmek için sana bir vergi verelim mi? Bak ayetin işareti bu. Dedi ki Rabbim beni kendisine sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet, imkan daha hayırlıdır. Demek ki Mehdiyet sağlam bir iktidar, sağlam bir güç olacak. Bak nerede 84'te ne diyor? Yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik. Sonra ne diyor burada yine? Rabbim beni kendisi sapasağlam bir iktidarla yerleşik kıldı. Hadiste ne diyor? Allah Mehdi'ye sapasağlam bir iktidar verecek diyor. Hep sapasağlam. Yıkılmayan. Mehdi sağ olduğu müddetçe yıkılmıyor. Ama asası devrildikten sonra devlette gidiyor artık. Yani sonra İsa Mesih, İsa Mesih zaten kardeşler, İsa Mesih vefatından sonra asa devleti ifade eden bir semboldür aynı zamanda. Asa. Asası devrildikmesi, devletin devrilmesi. Ondan sonra devlet devriliyor. Mehdi'nin vefatından, İsa Mesih'in vefatından sonra. Süleyman kıssasında geniş geniş bu konular anlatılır. Rabbimin vaadi geldiği zaman o bunu dümdüz eder, Rabbimin vaadi haktır. Yani bakın Rabbimin vaadi geldiği zaman 98. Kıyamete bakmakla beraber, yani kıyamet zamanına bakmakla beraber, ahir zamana bakmakla beraber Mehdi'ye de açık şekilde bakıyor. Bak Rabbimin vaadi geldiği zaman, vaat ettiği kişi geldiği zaman, Rabbim vaadi Mehdi, İsa Mesih geldiği zaman o bunu dümdüz eder. Rabbim vaadi haktır. Yani o engelleri söküp atar. Dümdüz eder. Aynı zamanda buna bakıyor. Kıyamette de bütün engellerin yıkılacağı da belirtiliyor. Ona işaret ediyor ama bu anlamı çok önemli. Biz o gün bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakmışız. Surada üfürülmüştür. O gün bak bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakmışız. Şimdi Yecüc Mecüc'den kasıt, bak bir kısmı bir kısmı içinde iki grup birbirini kırıp geçiriyor. Bak bir kısmı bir kısmı içerisinde dalgalanırcasına bırakılmış. Dalgalanırcasına bir savaş var. Mücadele var. Mesela bakıyoruz.
Rus tanklarına Alman tankları, değil mi, uzaktan bakıldığında deniz dalgaları gibi birbirine giriyorlar. Filmlerde baktığımızda. Bu hem Birinci Dünya Harbi'ne hem İkinci Dünya Harbi'ne işaret ediyor. Hem faşistlerle komünistlerin savaşına da dikkat çekiyor. Yani aynı zamanda İkinci Dünya Harbi ve Birinci Dünya Harbi dünyanın en büyük katliamlarındandır. İnsan katliamlarındandır. Yecüc ve Mecüc. İki olay. İki grup. İki mücadele grubu. Bunlara bakıyor. Ki Musevilerin Kur'an'daki tefsirleri, Tevrat'taki tefsirlerine göre onlar da öyle diyorlar. Yani bizim Tevrat, onlarda da var Yecüc Mecüc Tevrat'ta. Bize göre diyor Birinci, İkinci Dünya Harbi ve dolayısıyla işte komünistlerin, faşistlerin savaşı. Buna da bakıyor diyorlar. İnşallah. Çünkü Tevrat'ın kod sistemine baktığımızda da ilginç yapılar çıkıyor. Tevrat'ın. Mesela Kur'an'daki kod sistemine baktığımızda da çok ilginç tarihler, ilginç vakitler çıkıyor.